Tamam mı? Uyudu mu moruklar?
Büyük anneyle büyük baba uyuyorlar. Ama ben yalıyı soymaktan vazgeçtim.
Vaz mı geçtin? Tek başına konacağına sanıyorsan 5 milyona şunu iyi bil.
Öyle bir niyetim yok. Soymaktan vazgeçtim o kadar. Yarın kahveye uğrarım, konuşuruz. Hadi güle güle.
Dur bakalım. Her şey senin keyfinle değil.
Tabii. Sen karışma istemiyorsan. Biz işimizi biliriz.
Onların kılına dokunanı öldürürüm.
Başka enayi bulsana sen!
Ne yapacağız paşam? Toruna sahip çıkmayacak mıyız? <laughs>
Çıkacağız elbet. Dayan evlat, yetiştim. Davranmayın mıhlarım.
Aramızda büyük baba, siz rahatınıza bakın.
Aramızda değil artık.
Sus, öldürürüm seni!
Bırak konuşsunlar.
Baksana, bu senin torunun filan değil moruk.
Evet, torun numarasıyla, anladın mı?
Yalıyı soyacaktık birlikte. 2000 aldı benden bu iş için.
1000 de benden.
500 de ben verdim. Bizi atlatmaya kalktı.
Tek başına konmaya kalktı milyonlara.
Bitti mi söyleyeceğiniz?
Sen anlamadın galiba bey baba. Bu Orhan hırsızın dolandırıcının biri, torunun filan değil.
Herkesi kendin gibi aptal mı sanıyorsun ayı? Hadi basın bakalım.
Ha?
Basın dedim! Hadi!
Paralar 3 gün içinde gelmezse sen düşün artık.
Hey! Dur bakalım. Sende de kafa yok. Nereye gidiyorsun gecenin bu saatinde?
Aa, Orhan! Ne oldu?
3-5 serseri yalıyı soymaya kalkmış, gürültüye Celal çıkmış, dövüşmüşler. Yetiştiğimde hepsinin suyunu çıkarmıştı.
Kimin torunu paşam? Al bakalım, kocan sana emanet.
Oh! Ne iyi çocuklar!
Acıyor mu? Ben hiçbir şey duymadım. İçeri mi girmişlerdi? Demek ki sen olmasaydın.
Bu bahsi kapa Nesrin.
Bana kızma. Çok seviyorum seni. Çok seviyorum.
Birçok şey için af diliyorum senden. Bir gün anlatacak cesareti bulurum belki. Benle evlenir misin? Benle evlenir misin diyorum. En kısa zamanda.
Ah! Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.